Dikkat! Bu videoda zaman, mekan, anlatılanlar, yaşanılanlar ve kişiler tamamen hayal ürünüdür. Lütfen ciddiye almayınız. Aa, günaydın. <clears throat> Şöyle bir şey, ben birkaç yıldır vlog çekmiyormuşum. Abi illa ki vlog çek, illa ki vlog çek. Nasıl da vlog çek, öyle de vlog çek. Aman böyle de vlog çek. Al çekeyim. <clears throat> Al çekeyim al. Siz nerede bıraktınız bilmiyorum ama büyük ihtimalle bıraktığınız yerden sonra ben iki ev, hatta üç ev, pardon iki ev, üç ev, bir şehir. Açılır mısın? Açılmayacağım mı? Hadi ha. Neyse, ne diyordum? Seni şuraya koysam bence beni çekersin gibime geliyor. Çekmez misin? Bence buradan beni muazzam çekiyorsun sen. <clears throat> Ne yaptın? Çekiyor musun beni? İyi. Vlog çekmeyi bıraktığımdan beri ne yaptım? 3 tane ev, bir tane şehir değiştirdim. Dur. Dur. Kapıya girmeyelim, dur. Sonra Ankara'ya tekrar geri geldim. 1-1,5 ay sonra bu evden de çıkıyorum. Neden? Çünkü ev sahibim evi satıyor. Oley! Bakacağız. Bakacağız oralara falan, hep bakacağız. Hep çözeceğiz oraları. Bilmiyorum ne yapacağımızı. Hep halledeceğiz oraları. Hep çözeceğiz. Ben şu anda pol yapmaya gidiyorum. Belki koyarım ufak bir görüntü oraya. Polden. Ben Türk Konut'ta oturuyorum. Türk Konut'tan Çankaya'ya Ami ile, yani A noktasından B noktasına ulaşamayabilirim.
Sağla konun hünerleri aman Allah, sağla konun hünerleri aman Allah, şaşırttı köylüleri, kabadayı salako, hem de çifte yürekli, vay vay, geliyor salako eyvah.
Sabunu koydum leğene, yar başına gene. Oha, ne kadar zormuş lan kameraya konuşmak. Tek başına. Şu an fark ettim. Oha, 68 ile gidiyorum, çıldırırsın. Ami kullanıyorum. Durursan ölürüz. Arabam var. Bak hayatım, ami. <laughs> Dünya kadar malın olacağına fındık kadar amin olsun. <laughs> Nasıl da komiklikler, espriler, şakalar buralar.
Aman salako, yandım salako, salakonun hünerleri, aman Allah salakonun hünerleri, aman Allah şaşırttı köylüleri, kabadayı salako, hem de çifte yürekli, vay vay, geliyor salako eyvah.
Ben operacıydım eskiden. Adıma da Farinelli diyorlardı. Şaka yaptım lan. Kastrato'ymuşum. Merhaba, ben Kastrato. Ben de bu sene Kral Pop'tayım.
La la la.
Kastrato'nun sesi öyle kalın olmaz annem. Kuzum. Kadın sesiyle falan o galiba. Yanlışım yoksa. En ince kadın sesine tekamül eden erkek sesi mi? Öyle bir şey. Kışın yere düşen ilk kar tanesi gibi. Peki acaba Ferrari alsam aynı tepki oluyor mu? Aa, burada lise vardı. Liseyi yıkmışlar. 3 yıldır falan abi vlog gelsin de vlog gelsin. Gelsin abi vlog. Gelsin de mental olarak artık ben vlog çekmeye şey miyim? Dayanıklı mıyım? Duyarlı mıyım? Neyim? Ne denir ona? Mental açıdan kendimi vlog çekmeye yeterli hissetmiyorum. Diyeyim.
O zaman bir dön be. Sen bir dön. Şöyle tut elleri. Tam yan yana olsunlar yukarıda. Ne kadar hızlı dönersen popon o kadar arkada kalacak. Bütün poponu kas. Ayakları en arkaya ver, tamam mı? Sadece şunu yap.
Hayırlısı nasıl yapacaksak.
Elini en yukarı. Evet. Harika bu arada. Sadece bacakları düz tut. O da şöyle poponu kasmanla olacak. Böyle, böyle, pop, pop, böyle.
Ah! Ah yeter be. Yapmayın bunu ya. Ah! Bölümü yaptım da geldim.
Bacaklar düz. Güzel, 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 güzel. Tamam. Şimdi şunu dene. Hareket ekleyelim. O zaman sağ kolun aşağıda olsun. Çünkü gideceksin, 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 gideceksin. Sonra istiyorum ki öne gel. Şöyle. Şöyle işte gidiyorsun, gidiyorsun. Yana bak. Böyle geldin.
İvmeyi kullan, onu ben yapabilsem zaten sahneye çıkarım balım.
Aynen. Yaparsın.
Adım da Burak'a koyarım. Ay.
Sağ kol aşağıda, sol kol yukarıda.
Daha da daha da yukarı. En yukarı. Aynen.
Dönemem ki ama ben burada ya.
Daha rahat edeceksin. Adımını at, başla dönmeye. Güzel. Hop. Evet. Evet. Konuşta durmayı denemek ister misin?
İsterim.
Tamam. Gel. Direkt yapabilirsin.
Birlikte yapamam.
<laughs> Ay, niye yapamıyorsun ya? İstiyorum ki dizlerin şurada kalacak direkt hizasında. Burada şöyle bir tane daire yaptıracaksın, tamam mı?
Çok zor şeyler istiyorsun benden.
Hayır. Dizler buraya geldi. Hop.
Ah. Sokaydım. Soldan sağa.
Aa, efsane, çok iyi.
Ben böyle sabaha kadar bunu yaparım.
Hadi buna bir şey ekleyelim. Çok güzel oldu.
Salakonun hünerleri aman aman salakonun hünerleri aman aman şaşırttı köylüleri kabadayı salako.
Bak sen şöyle yapıyorsun. Geliyorsun, buradan hemen getiriyorsun dışarı ya da şöyle yapıyorsun.
Ha.
İçeriden dışarıya gelip sonra bunu yapacağım.
Ha.
İçeriden.
Ne kadar güzel uyanmışım, tamam mı? Enerjik enerjik. Öyle diyorum ki ineyim amime siktir olup gideyim bir yerlere. Keyifli keyifli, güneş de var. Ya bir aşağı indim GoPro'yu almaya. 10 dakika şurada bir şarja takayım. Bir bakayım götüne başına şarj oluyor mu olmuyor mu? Ne kadar şarj oluyor? 10 dakika falan. İşim evde. Yukarı çıktım. Aşağıya indim. İnmedim. Yalan söyledim. Dur. Çok sinirliyim. Çok çok sinirliyim. O kadar sinirleniyorum ki. Şuradan başlıyorum. Geçen sene öyle bir apartmana taşındım ki. Ayakkabısını kapı eşiğine koyanlar. Asansöre bineceğim, asansörü çağırırım, böyle asansör gelir. Böyle bir teyze bana bakar, böyle suratını kapatır. Günaydın dersin, günaydın demez. Bir tane yönetici vardı. Böyle her bir boku ev sahibine şikayet ediyor. Ulan sen yöneticisin, apartman yöneticisi değil mi? Gel bir benimle tanış, benimle bir merhaba de. Ev sahibini arıyor. İnsanlık yaptığında Anıl Bey'den insanlık mı görmek istiyor? Neyse, bu abimizin yöneticiliği değişti. Başka bir tane yönetici geldi. Ulan apartman görevlisinin evine, balkonuna arabayı taktım. Lan arabada 4 tane elektrik süpürgesi lan. Tok mu bu? Tesla mı bu? 10 dakika falan duracak. %20'den %23 falan olacak. Büyük ihtimalle 10 dakikada. Bir dedim deneyeyim. Eve çıktım. Herkes beni arıyor. Apartman yöneticisinden kapıcısına.
Dolabından komodinine.
Abi dedim ne oldu?
Abi işte
Bilmem ne. Ya dedim dur abi geliyorum. Tamam neyse derdi ben açıklayayım dedim. Ben anlatayım. Lan apartmandan çıktım, herif karşımda vir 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 bağırıyor. Abi dedim bir dur. Ne bağırıyorsun? Bir dur. Diyor ki bu diyor arabayı burada şarj edemezsin. Abicim dedim bak dinlemiyorsun beni. Tamam diyorum tabii ki şarj etmeyeceğim. Bu senin bildiğin Tesla'ya işte ne bileyim TOGG'a benzemiyor. Bu öyle bir araç değil. Çok elektrik çekmez. Dinlemiyor. Ben bilmem diyor. Ben bilir miyim diyor. Ya bilmiyorsan işte sana doğrusunu öğretiyor. Söylüyor. Onu da almıyorsun. Sonra diyor ki aidatını geç ödüyorsun. Burada bir de sen geç ödüyorsun. 3 gün geç ödüyorum. 3. Dava açarım falan diyor. Mahkemeye vereceğim aidatı ödemediğin için. Kısacası bu arabayı aldığınız zaman böyle insanlarla haşır neşir olma ihtimaliniz de olur. Aklınızda olsun. Sabah sabah canımı sıktı. Arabayı da full şarj etmeye çalışmıyordum. Bir 10 dakika dursun bakalım ne olacak. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Adama çok sinirlendim. Apartman yöneticisi. Tanışmamışız bir merhaba de lan. Niye bir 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 ver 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 bağırıyor? Bir dur. Bağırma. En katlanamadığım şey bana bağırılması. Ödemem vardı, bilmem nem vardı. Bütün parayı ona bastım. Ödeme gelmesini bekliyorum. 3 gün, 5 gün. İnsanlık hal değilmiş. Dava açacağım. Tehdit ediyorum benim dedim. Bakıyor böyle. Kısacası dünya kadar malın olacağına fındık kadar amin olsun. Almayın oğlum bu arabayı. Şarjı marjı hep dert. Böyle heriflerle uğraşmanız gerekiyor. Arabika'da şarj ediyorum. Canım Arabica. Arabica. Abi benim bir motor bir tane korsam vardı. 43 kilowattı. Şu anda aklıma geldi. ATV ile falan kaldırıyorduk. Onun gibi bir şey bu ya. Kim takla atıyor muyuz? Başka. Açılır kapıları zırım dündar. Reflü. Sakallarım harika. Bu ne abi böyle? Bu şarkı ne böyle? Günaydın.
Aydın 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 günaydın.
Günaydın. Günaydın. Sakallarım çok güzel. Sakallarım bebek gibi. Bıyıklarım muazzam.
Bu şarkıyı da alarm sesi yapın telefonlarınıza.
Bu kadarmış. Başka da bir şeyim yokmuş. Abim var. Abim ağrıyor. Sakin ol.
Koca olan sakin. Büyüyünce jip mi olacaksın sen? Kamyonet mi olacaksın sen? As 950 mi olacaksın büyüyünce? Olamazsın. Çünkü o man. Sen Citroen'sin.
Fren, fren, fren.
Çok da büyük düşünmene gerek yok. Citroen'den bir araba alsam
Fren.
kesinlikle bu arabayı alırdım. Çünkü Citroen'in başka güzel ve lezzetli arabası yok galiba. Citroen mi?
Efendim abi?
Citroen. Bağırıyor ya. Sen yöneticisin. Şimdi benim günümün içine sıçmaya ne hakkın var senin? Küfretmeyeceğim. Küfretmemeye çalışacağım. Otokontrol, otokontrol, otokontrol. Anıl, kendi canını sıkmamalısın. Anılcım, o tatlı canını lütfen sıkma. Anıl, şu anda derin derin nefesler alıp güneşleri selamlayıp rahatlıyorsun Anılcım. Derin nefesler. Al, ver. İyi miyiz Anılcım? İyi miyiz? Sakin miyiz? Sinirimiz geçti. Birisi bana bağırdığı zaman ben çok geriliyorum. Gelmişim yanına tatlı tatlı. Sana laf anlatmaya. Ulan bir merhaba de. Sakin. Mottomuz neydi? Dünya kadar malın olacağına fındık kadar amin olsun. Hırr. Bakayım nasıl oldu? Evet. Şuralarda birazcık şöyle açalım sakallarımızı. Ben diyorum ki bunu buraya taktım. Bunu buraya takınca bıyıklarım da uzuyor benim. Bıyık düzelttirmeye gitmem lazım. O yüzden bıyıklarımı da ördürelim. Buna şey bulmam lazım benim, boncuk. Lezzetli boncuk yok. Buralara taktığım boncukları tesbih imamesinden buldum. Hadi bugün de bu yoldan gidelim. Böyle düzgün lezzetli boncuk bulmam lazım. Metal boncuklardan bulmam lazım. Hiçbir yerde bulamıyorum. Diyeceksiniz ki sakal boncuğu satan, sakal kremi bilmem nesini satan markalara bakın diyeceksiniz. Hayır abi, oralardaki boncuklar da çok büyük mesela delikleri. Buraya böyle taktığım zaman onlar öyle hareket ediyor, düşüyor düşüyor. Öyle istemiyorum ben. Daha küçük boncuk istiyorum. Kuru kafalı muru kafalı da olmasın. Ne kadar da hoş bir köpek parkıymış. Ne alaka? Ne alaka? Ki benim arabam burada böyle lardan 33'lere 35'lere düşeceğim mi abi? Şu kadarcık rampada bile. Ya yordun, yoruyorsun. Ama onun dışında çok keyifli arabası. Ami! Şöyle durayım o zaman ben. Biraz da şöyle mi dursam?
İnsanların hepsi bu arabaya bakıyor. Eğer 300 bin liranız var. Oğlum, kızım zaten küçük şehirdeyiz. Çeşme'de okuyorsun. Çeşme'de üniversite yok. Bodrum'da okuyorsun. Bodrum'da da ulaşamazsın ki. Yalıkavak'ta kalsan, şehrin içine üniversiteye gitmeye çalışsan mümkünatı yok. Başaramazsın. Veya hadi Afyon olsun lan. İki dağın arası Allah'ın belası bir yer Afyon'da. Üniversite okuyorsun. Dediler ki sana araba alacağım. Sen tabii mutlu oldun. Araba geliyor, araba geliyor. Bundan aldılar. Sabahın köründeki ilk dersi kaçırma garantili. A noktasından B noktasına bir şekilde ulaşıyorsun. Ama kaç saatte? 50 ile gidiyorsun. 50'ye çıkarsa, yanı isterse paşamın. Yani yerden kesiyor mu? Kesiyor. Tam böyle ne arabası biliyor musun? Çeşme'deyim. Denize gideceğim. Hayatım bugün jipi çıkartmayalım da Ami ile gidelim. Islandı mı döşemesi? Aman koy götüne. Oğlum hadi kalk da ailenin küçüğü olarak ekmek al. Sakallarım, seviyorum sizleri.
Kameracılar dedi ki oğlum dedi bir şey çıkmış, olaylar değişiyor dedi. Sikim değişmedi ama.
Eto bitmiş.
Müthiş bir teknolojiydi. Çağ ilerisindeydi. Yeniliklerini de takip ediyorum. Harika oldu. Yani sadece biraz daha reklam desteğine ihtiyaçları var.
Buradan Ahmet GoPro'ya sesleniyorum. GoPro'nun yaratıcısı ve tasarımcısı.
Evet. Fikret vardı kardeşim biliyorsun.
Kardeşi var Fikret GoPro.
Fikret.
Çok durmuyor başında.
O sonra İskenderci açtı.
Şey İskender değil mi?
Fiko.
Ya.
Hayır, onun işleri de gayet iyi. İzmir'de pideci açtı, o tutmadı ondan.
Neden tutmadı İskenderci biliyor musun? Üstüne köfte koymuyordu oğlum İskender'in.
İskender'in üstüne köfte koyan bir yer varsa hesabı ödemeden kaçın gidin. Net olarak. Anıl bazı konularda zayıf bir insan. Bu nedir? Ağız tadı. Ağız tadını, ağzının tadını bilmez. Bilir misin? Gurme misin? Ben sana at eti getirsem.
Yedim. Yedim.
İşte biliyorum işte.
At eti yedim ben.
Gurmelik bu değil yani. At eti yiyince.
Sonradan gurme.
<laughs> Buna da geyik eti koysam anlamazsın farkı.
Bilmiyorum, geyik eti yemedim, bir şey diyemeyeceğim.
Geyik ucuzdur bence.
Bence at daha ucuzdur lan.
Yaşlanan at, hastalanan at geri dönüşüme giriyormuş gibi düşün. Geyik besleyen biri tanıdın mı?
Hadi. Tanıdım. Tanıdım. Geyik besleyen arkadaşım vardı evet. Flamingosu olan arkadaşım var ya benim.
Kim bunlar ya?
Bozkurt'la bir arkadaşım. İsim vermeyeceğim. Reklam olmasın.
Flamingo besleyen bir arkadaşım var. Ya ulaşırız ona. Anıl.
Arayayım mı şu anda?
Hayır hayır. Flamingo besleyen adam bu saatte mesaj atmadan arama.
Her var mesela.
Mesela şeyden yararlanmış mı? İlk evim kampanyası.
Veya EYT'den.
Da yok hayır öyle değil. Mesela öğrenciler telefon ucuz ya, onu almış mı?
Böyle böyle mi para kazanıyorlar acaba? Buradan sana sesleniyorum. İsim vermeyeceğim, reklam olmasın.
Baş harfini söyle.
Eğer ki bu videoyu izliyorsan altına yorum yapsın. Öbür insanlar da onu beğensin, bilmeye çalışsınlar.
<laughs> Bir tane çocuk şu an bunu yazın izleyecek. TM mi seçeyim, MV mi seçeyim diyecek. Adı da Hüseyin. Altına gelecek bir tane de kapak fotoğrafı bulacak Dinners Club'dan. Arkadaşlar benim diyecek. Senin yüzünden kaç tane o haberlerin biri de inanacak buna. Ama amına koyayım anlatmıyorum.
Küstürdünüz lan çocuğu. Şöyle bir senaryo olabilir. Arkadaşımdan başka birisi daha geyik besliyormuş. O yazıyormuş falan gibi.
Zaten Türkiye'de 3 kişi var.
Ya büyük ihtimal 10.000 izlense bu video iyi.
10.000 izlenen videoda buluyorsun.
3000 falan izlenir herhalde.
Ben sana o zaman orada bir kıyak yapıyorum.
Oo bak.
Ben 3000 mi ne? 4000.
Yok mu arttıran? 4 geldi.
33 izlenme garantisi. Ben bunu gitsem bir tane böyle markaya satsam ajans olarak var ya paraya para demem. Burada beğenmiyorlar.
Benim bu videomu bir ajansa satar mısın lütfen? Ne verdiği önemli değil.
Benim var ajansım. <laughs> Kendime satarım.
Tamam işte ona sat, bir şey yap o zaman diyebilelim.
Ajansa ne diyoruz bu video için?
Bu video çok patlayacak. Bakın ürününüzü...
Onu direkt dolandırıcılıkla girdim. Elini çok belli ettim.
Ha ne oldu ki?
Ajansa satıyorsun.
Ben bilmiyorum oğlum o. Oraları ben bilmem. Sen söyleyeceksin.
Ya bırak bunu yemezler. Geldi 40 yaşına hala bilmiyorum diyorsun. Geç bu işlere.
Harbiye diyoruz.
Harbiye'deyiz evet. Bir sıkıntı olmazsa bu yaz Harbiye'de bir tarih aldık. Ekonomi patlamaz. Ben çatlamazsam Harbiye'deyiz.
Yani neden olmasın? Olur olur. Olur. Kaç gündür o kadar güzel geziyorum bu arabayla. Çıldırırsınız. Çıldırmazsınız. Niye çıldırırsınız ki? Sarp'cığım sana çok teşekkür ediyorum. Fındık kadar Amine beni bindirdiğin için. Ah, çok güzel oldu. Ramazan trafiği harika be. Ben dün adama çok sinirlendim. Siktir et. Bugün o adamdan bahsetmeyeceğim. Birkaç gündür Ami ile geziyorum. Çok eğlenceli. Çok tatlı. Yani eğlenceli değil de farklı. Ha, keşke kliması olsaymış. Çok soğuk. Yolla. Bir taksi yolla. Ne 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 ne. Melahat abla. Seher vakti düşürem bala çöllere, bala çöllere, bala çöllere. Çöllere, bala çöllere. Donuyem, bala donuyem. <gasps> Bademciklerim, bademciklerim şişecek. Küçük araba ya. Kendini böyle büyük hissediyor o herif. Bir de böyle bir özelliği var küçük arabanın. Üstünüze üstünüze geliyor. Bu araç değilmişçesine. Nereden bilirdim? Sevenler ağlarmış. Nodüllerim var benim. Bir oyuncak gibi yaparım. Dilberemin barkın yok mu? Hep canımı sıkıyorsun. Bir ay doğar ilk akşamda geceden, neydem neydem geceden. Kol atmasın can karışır, kadayıf falan yok.
Biz bu cumhuriyeti cehennemler yıkılsa ölmez ahbabız. Bir kızı çok sevmiştim. Gitmiştik istemeye, pahalı bir çikolata, bir buket çiçek ile. Babam dedi benim oğlum serseri falan değil, aslan gibi delikanlı, yüreği kalbi yudumlarım. Bana kız vermeyenin amına koyayım.